Herkese merhabalar arkadaşlar. Metin iki T R Safir sunucusunun yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda da sizlere güzel içerikler çıkarmaya gayret ettim. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. O halde videomuz başlasın. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de biliyorsunuz ki artık iki bin yirmi beşin sonuna geldik. iki bin yirmi altıya da sayılı günler kaldı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevdiklerinizle nice nice güzel yıllar diliyorum. An itibariyle de Noel Baba etkinliği geldi. Sunucuda da gördüğünüz gibi Uriel'in dibine çam ağacını dikmişler. Yanı sıra da Okey etkinliği de var. yirmi dört gün boyunca Okey etkinliği aktif olacak. Bunun yanı sıra günlük hediyelerden gelen eşyalar almayı unutmayın. Hediyeleri alabilmek için en az ok dişi görevini bitirmeniz gerekiyor. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Çoğu arkadaşımız zaten haberdar. Yine bayram çarkı var. Bayram çarkını da hep alacak arkadaşlar değerlendirebilir. Böyle oto toplayan pet vesaire falan var mı? Yokmuş. Mutluluk yüzüğü var. Güzel eşyalar var yani. Umarım buradan güzel eşyalar elde edersiniz. Etkinlikler gayet güzel. Her yıl olduğu gibi yine okey ve yılbaşı etkinliği sunucularda aktif oldu. Ben de elimden geldiği kadarıyla okey event'ına katılmayı planlıyorum. Yalnız okey etkinliği yetmiş level'dan itibaren yapılabiliyor. Bilmeyenler için de küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Bir önceki bölümde pazardan güzel bir hasılat elde etmiştim. Oradan gelen hasılatla ninja karakterime bir tane pet aldım. Yine pazarı güncellemiştim dostlarım. Toplamda bir yirmi sekiz buçuk wonluk bir satış olmuş. Sadece madenler ve birkaç tane de G B'ye kalmış. Bir de on beş ateş on şimşekli kaskımız var. Bunu da öylesine bir won'dan atmıştım. Bunları da yan karaktere aktarırız. Yeni bir pazar kuracağız kendimize. yirmi sekiz won, yirmi sekiz buçuk won üzerime çektim şu anda. yirmi dokuz won paramız var. Yine alsat yapmaya çalışacağım. yetmiş seksen M'den on beş şimşekli bilezikler almıştım. bir buçuk won'dan koymuştum. O satılmış. Karanlık tılsımlarını ne yazık ki aldığım fiyata geri atmak zorunda kaldım. Çünkü satılmıyordu. Demem o ki bütün eşyalarımız satılmış neredeyse. yirmi dokuz won param oldu üzerimde. Bu parayı da yine ticarette katlamaya çalışacağım. Şaman karakterim de nihayet yüz yirmi level'a ulaştı. yüzde yirmi beş tüpünü de doldurdum. Sadece Hydra'yı kesip şampiyon olmak kaldı. Bayağı bir yolumuz uzun şimdi. Artık eşya dizme aşamasına geçtik. Level aşamasını yavaş yavaş neredeyse tamamladık. Sadece bir ninja karakterim yüz on dokuz level şu anda. Bugün yarın o da yüz yirmi level olacak. Böylelikle ana karakterlerimizi kasmış bulunmaktayız. Sıra geldi melee karakterlerine ve lonca element puanı için karakter kasma işlemine. Bu süreçleri de yavaş yavaş tamamlamaya çalışacağım. Gidelim pazara bir bakalım. Uygun item bulabilirsek alalım. Ufak tefek karlarla pazarımıza ekleyelim. Arkadaşlar yine bir kumar işine gireceğim. Geçen bölümde efsanevi on x denemesi yapmıştık. altı yedi won civarında bir kar etmiştim ama bu sefer de elmas kumarına gireceğim. Kor çarkı birkaç gün önce bitti. Simyaların fiyatında da pek fazla, yani aşırı bir düşüklük yok. iki won on M'den üzerimdeki bütün paraya antika elmas alacağım. Hedefimizde Mits elmas var. Güzel bir altıda altı elmas yakalarsak şaman karakterimize takacağız. Tabii ki bunun yanında zarar etmek de var. Umarım zarar etmeyiz. Eğer burada ben şöyle bir planım var.
Eğer bu simyadan zarar edersem yan karakterlerdeki korları bu videoda açacağım muhtemelen. Çünkü zarar edersem elimde ticaret yapacak para kalmayacak. Umarım zarar etmeyiz, o korlar biraz daha birikir. Çünkü <laughs> biliyorsunuz hani kor işi biraz sabır gerektiriyor. Hedefimde bir her hesapta bin kor açmak vardı. Ama gerçekten sabır gerektiren bir iş bu kor işi. Buradan zarar etmek istemiyorum. Şimdi ne kadar aldık? Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane antika elmas aldım pazardan. Tanesi iki on. Efsoları altı on küsürde. Her bir efsoya geçişte iki won kar etmiş olacağız. Tabii ki buradan istediğimiz en azından beş tane efsanevi elmas. Eğer beş taneden az alırsak zarar ederiz. Umarım hüsranla sonuçlanmaz. Yine aynı kanalda basacağım. C altıya geldim. Daha sonrasında bir falımıza baktırmamız gerekiyor. Yaşlı kadın bize şansımızı söyleyecek. İyi bir şey yok diyor. Bugün normal şanslı günündesin diyor. Geçen sefer de böyle bir normal şanslı demişti. Güzel bir kar et, elde etmiştik. İlkini geçirmesi gerçekten çok önemli. İlkinde yaktığı zaman peş peşe yakıyor ama ilkini geçirdiği zaman peş peşe geçiriyor. Hadi bakalım. Geldik bizim dedeye. Hadi dedeciğim, üzme bizi. Çok güzel. Ne yapıyoruz? Bizim taktiğimiz ne? Bas, pencereyi kapat. İkinciyi aldık. Tekrar aynı taktikle. Evet, yandı. Hemen ne yapıyorum? Bir karakter atıyorum burada. Ama karakter attırmıyor ama attırdı şu an. Hemen bir karakterimizi atıyoruz. Tekrar oyuna giriyoruz. Bu arada arkadaşım da yazmıştı. Tamam. Şimdiki kaldığımız yerden devam edelim. Şu anda iki tane efsomuz cebimizde. Çok güzel. Üçüncüyü de aldık. Yine simya panelini kapattım. Şöyle vurdum. Harikasın. Bir tane geçse bile kafi benim için. Diğerleri yansa bile olur. Evet. Korktuğum başıma geldi. Şu anda yirmi dört won paramız elimizde. yirmi dokuz won'la başlamıştım. Yanarsa beş won civarında bir zararımız olur. Bir tane daha geçerse yaptığımız masrafı çıkarıyoruz. Çok güzel, tamamdır. Hedefimize ulaştık. beş tane efsanevi elmas aldık. Şimdi gideceğim. Bir pazara bakayım ben tekrardan. En son baktığımda altı won civarındaydı. Şu anda otuz won paramız oldu. otuz iki won oldu. Ee, bir dört beş won daha bir karımız var şu anda. Bunları pazara bir ekleyelim. Misliye atmayı gözüm yemedi. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bir tanesini misliye atayım ben. Eğer misliye geçerse on yedi won misliler şu anda. Attığım geçerse devamını getiririm. Yanarsa da verdiğimiz parayı geri buradan çıkarırız. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Vurdum. Harikasın sen. Çok güzelsin. Hadi buradan bir altıda altı ver de şamana takalım bunu. Böyle bakıyorum, üstünden geçtim de duvar <laughs> geldi.
Allah'ın var mı lan senin?
Tamam, kar cebe yakışır. Daha fazla zorlamaya gerek yok. on yedi won şu anda duvarı atmalı. on sekiz won da burası, otuz beş won, iki won da burada var. otuz yedi won bir de antikamız var. otuz dokuz won. Yani on won'a yakın bir kar elde ettik. Bunu gidelim pazarımıza atalım. Şu anda daha fazla ileri gitmek istemiyorum. Çünkü yanarsa elimizde ticaret yapacak para kalmayacak. Yine kolları da açmak istemiyorum. Biraz daha biriksin. En azından bir iki bin abone olunca o kolları da açacağım muhtemelen. Gidelim pazarımıza bir ekleyelim bunları.
Şimdi pazara simyaları attım. Normalde elmaslar altı yetmiş beş altı seksen civarında. Tabii ki altı elliye vesaire biraz daha aşağısında kuranlar var. Kor çarkı yeni bittiği için yakın zamanda elmas piyasasını yönlendiren arkadaşlar olacaktır elbette. O yüzden simyanın fiyatını biraz yukarı çektim. yedi elli beşten pazara ekledim. Yine aynı şekilde misli ejderha elmasları şu anda on yedi won, on yedi buçuk arası. Ben de bunu on sekize attım. Antika elmas ise iki on beşte iki yirmi beşe pazara ekledim. Biz de yirmi dokuz won'la başlamıştık. Toplamda bir on üç won yetmiş beş emlik bir karımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Normal ticaret yapmaya kalksak iki üç günde bu on beş won'u zor katlardım açıkçası. İstediğimiz seviyede ilerledi. Bu şekilde pazarı aktif ediyorum. Yarın muhtemelen burası da satılır. Şimdi yine yan karakterimdeki pazara da bakacağım. Orada da elmas madenleri vardı. O elmas madenlerini de bu pazara eklerim muhtemelen ya da üzerimizdeki fazlalık eşyaları pazarlara eklerim. Pazarları da bu şekilde düzenleriz. Devam edelim. E, üzerimde iki yüz M para var. Buradan bir won çevirelim. Yang'ı won'a dönüştürdük. Ne alacağız şimdi? Hemen göstereyim sizlere. Mücevherler, bilezikler elli dört bir. Şurada bir tane on beş şimşekli bilezik vardı. Nerede o? Şu bilezik bir won'dan arkadaşımız bir won'dan pazara atmış. Artı beş cennet bilezik. Bunu alıyorum. Satış fiyatım iki iki buçuk won civarı olacak. Neden bu kadar pahalı derseniz ise arkadaşlar şu anda aktif olarak okey etkinliği var. Yakın zamanda sürgüne çok karakter atılacağını düşünüyorum bu okey etkinliğinden dolayı. O yüzden bunu iki won'dan pazara ekleyeceğim. Şu anda baktığımda pazarda başka bu fiyatlara yok. Varsa da gözümden kaçmış olabilir. Bunu aldık şimdi biz. iki, iki won'a, iki buçuk won'a pazara ekleyeceğim. En kötüsü yarına kadar satılır. Satılmazsa fiyatında bir, biraz indirim yaparız. Sizlere de göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi yok yani pazarda. iki buçuk won'dan da bunu pazara atıyorum. Arkadaşlar hayatımda çevirdiğim en şanslı çarkı çevirmiş olabilirim. iki bin yüz E P yüklemesi yaptım karaktere ve toplamda bin iki yüz E P yetmiş beş günlük mutluluk yüzüğü elde ettim. Bir adet demirci kitabı, hatta iki adet demirci kitabı, bir de arttırma kağıdı çıkmış. Devam edeceğim. Belki biraz daha elde edebiliriz. Bir otuz günlük daha gelirse efsane bir çark şansı olacak. Bir de Manu mu geliyor yoksa? Manu da geldi. Enteresan. Vallahi bir şey var. Karakteri bugün çok şanslı gerçekten. Sonuna kadar devam edelim. Ah, ucundan kaçtı. Bir on beş daha gelecekti neredeyse. Devam. Bir metalle süslerse harika olur tabi. Bir yüzük daha gelmiş olabilir bu arada. Yok. Ender orada durdu. Çok fazla yüzük gösterdi bu arada. Burada bir şey yok. Geçelim. Bir tane antika gösterdi. Antikayı vermez büyük ihtimal. Şu otuz günlüğü de ver. Güzel. En azından demircide durdu. Ne kadar kaldı? Bir kere daha çevireceğim. Sonra biraz kostüm çevirmem gerekecek. Bir tane de sizin için çevirelim. Bu, bu çarkta da bir şey yok. Sadece antika var. En azından antikayı alır mıyız? Antikayı da vermedi. Neyse. Kalan epi de çevireceğim. His geldi. Bir on beş günlük. İyi ki de çevirmişiz. Kişisel Premium dükkanı otuz günlük elde ettik. Çevirdiğim en efsane çark oldu bu. Vallahi bunu da verirse yani diyecek bir şey yok. Vermedi. İki tane on beş günlük yüzük var. En azından bir tanesini verir misin? Yok, vermedi. Bir demirci daha geldi büyük ihtimal. Büyük ihtimal evet. Demirci de aldık. Dördüncü demirci bu arada. Son iki hakkım geldi. on beş günlük efsane bir şans. Böyle bir şans yok. Sonuncuda da bir on beş günlük daha gösterdi. Bunu da verirsen artık yani diyecek hiçbir sözüm yok gerçekten. Az kalsın veriyordu bunu da. Şimdi ne elde ettik? Hemen bakalım. on beş, kırk beş, yetmiş beş, doksan günlük mutluluk yüzüğü elde ettik. Efsane bir çark şansı oldu. Bunun yanında bir tane Manu, Ender Kor, Demirci El kitabı. Çok güzel ödüller elde ettik. Bir daha bu şans gelmez. Hayırlı olsun. Bayağı bir yüzüğümüz oldu. Dün bir won'dan on beş şimşekli artı beş cennet bilezik almıştık. iki buçuk won'dan satılacağını söylemiştim ve fazla beklememiş, pazarda satılmış. Bir tane daha bilezik buldum. Yine on beş şimşekli. Bir won'dan atılmış. Alacağım onu. Pazarda on beş şimşekli bilezik yok. Neredeydi? Umarım satılmamıştır. Biraz önce gördüm ama büyük ihtimal satılmış olabilir. Ametist bilezikti. Vallahi videoya girene kadar satıldı herhalde. Heh, buradaymış, pardon. Evet. on beş şimşekli bir won alıyorum. Yine aynı fiyattan, hatta üç won'dan pazara atabilirim. Biraz fazla gelir alıcıya ama abartmayalım isterseniz. Bir şöyle yalandan iki seksen dokuz yapalım ki üç won göze fazla gözükmesin. Pazar iki gündür aktif bir şekilde bekliyordu. Toplamda kırk sekiz wonluk satış olmuş. Bütün simyalarımız satılmış. Birkaç parça tek efsunlu eşyalar almıştım. Onlar da satılmış. Çok güzel karlar ettik. Özellikle bu şimşekli eşyalardan. Noel etkinliğinden dolayı çok karakter atan olduğundan dolayı şimşekli eşyalara aşırı rehavet var. Güzel karlar elde ettik. Şimdi bütün parayı üzerime çekiyorum. Bu parayla büyük ihtimal yine simya denemesi yapacağım. Bir pazara gezelim. Uygun item bulursam gelirim. Bir tane cennet bilezik alacağım şimdi. bir kırk dokuzdan beş efsun değişmelik. Şaman'da birkaç tane efsun vardı. Site efsunu. Bir on beş şimşek getirmeye çalışacağım. Gelirse üç wonlardan satarız rahat bir şekilde. Buna birazdan deneriz efsunu. Arkadaşlar şimdi riskli bir işe daha gireceğim. Şu üç wonlukları bir çekeceğim. Bir de yakut denemesi yapacağız. Yani düşük e, bütçelerle yapılması tehlikeli bir hareket aslında. Şu dükkanlar hazırlanıyor diyor. üç tane çekebildik şu anda. Şunları da çekelim. Bir de şunu alalım. altı tane antika yakut aldık. Yine uğurlu C H'mize girelim hemen. Bir deneyelim. İlk ikisini alırsam üçüncüyü muhtemelen basmam. Buraya ne kadar para verdik şu anda? yirmi dört won para verdik diyelim. Toplamda yirmi dört wonluk antika yakut aldım. Her zamanki taktik. C H altıya girelim. Yakutların geçme oranı diğer simyalara göre biraz düşük. Özellikle antikada. Eğer iki tane efsu alırsam muhtemelen Mitsi'ye deneyebilirim duruma göre. İlk olarak yaşlı kadından bir falımıza baktıralım. Bana kaderimi söyle, biraz şanslı diyor bugün. Her zamanki gibi ilkinin geçmesi çok önemli. İlkini vurdum, ilki geçti, harikasın. Şimdi şu an buradan dört won bir karımız var. Evet, panelimizi kapatıyoruz. Karakteri atalım. Şansımız bir yenilensin. Bir tane alsak bile zararımız olmayacak buradan.
Süper. Şu anda bir zararımız yok. Hatta sekiz wonluk bir karımız var. Eğer yanarsa, bir tane kalırsa dört won karımız olacak. Geçerse de sekiz won kar olacak. Yine bir karakter açacağım. Bu şekilde parayı yükselteceğiz yani. Ticaretle biraz zor serverda kar etmek. Çünkü çok piyasa altı alan olduğu için ticaret bayağı bir zor. O şekilde söyleyebilirim. Yani simyacı yine yaptı yapacağını bize hiç yakmadan, hiç fire vermeden üç tane yakutu elde ettik. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu ikisi bizim zararımızı kurtardı. Hani yapmış olduğumuz masrafı şu ikisi çıkarıyor. Şimdi bir tanesini Mitsi'ye deneyeceğim. Hadi verirsin ya. Şu ikisini vuracağım. Ya da şununla şunu vuracağım. Gözümü kapattım, vurdum. <laughs> Evet, geçmiş arkadaşlar. Efsane kar ettik şu anda. Şurası bizim net karımız zaten. on iki on üç won şuradan gelecek ama Mitsi'nin atmalığı ne kadardı bakmadım pazara. Bir bakalım hemen Mitsi'ler ne kadarmış. En az bir yirmi beş won falan vardır muhtemelen. Net on iki on üç won kar yani, onu biliyorum. Umarım bir otuz won falan vardır Mitsi atmalıkları. altıda altı gelseydi direkt Sura'ya takardım. yirmi dokuz won yetmiş beş M, yani otuz won atmalıkları yakutların. Toplamdaki karımız on altı won arkadaşlar. yirmi dört won vermiştik oraya. altı won buradan aldık yakuttan. on iki won da, hatta on üç won da Efso Yakut. yirmi won'a yakın karımız var. Şu muhtemelen fake olabilir. on iki won'dan atacağım Efso'yu. Mitsi Yakut'u da şöyle bir kontrol edelim. Evet, bu da fake değil. yirmi dokuz yetmişten de onu atalım. Biraz önce almış olduğum bileziği şaman karakterime verdim. Dediğim gibi üç tane Steveson'um vardı. Bir deneyeceğim. Belki bir on beş şimşek, on beş rüzgarlı. Yanında şöyle çıtırdan güzel şeytanlı bir şeyler yakalayabiliriz. Bu arada Ninja ve Şaman'ın eşyalarını tekrardan, hani ormanla işim kalmadığı için Sura'ya vereceğim. Sura'yı bir şimşekli dizebilirim. Zaten halihazırda Zodiac yapacağımız için yeni bir karakter dizebiliriz okey etkinliğinden dolayı. Hazırlıklara başlayacağız. Bu eşyaları falan satacağım yani. Üzeri komp boşalacak, sadece yelpazesi kalır büyük ihtimal. Yelpazeyi de duruma göre satabiliriz. Bileziğe bir deneyelim şansımızı. Belki güzel bir şey yakalarız. İlkini attım. on yarı yirmi ork. on beş rüzgar olsaydı güzel fiyata satılırdı belki. İkincisini denedim. altı şeytan, bir buçuk K H P. Hadi sonuncu da ver bir şeyler. Bu ne böyle? Çok kötü verdi. Değişmelik. Şu bağlılarda var da bağlıları denemeyeceğim. Aslında Zodiac'a sallayabiliriz ya. Zodiac'lık artık bir işim kalmadı. Şu bağlıları da Zodiac'a atacağım. Zodiac yelpazesini satacağız. Ormanda artık hani okey etkinliği vesaire falan değerlendirmek istemiyorum. Bir şansımızı deneyelim. Belki şöyle bağlıyla güzel bir beceri falan yakalarız. İlkini vurdum on ort. İkincisi on bir ort. Üçüncüsü de üç ort. beş beceri vesaire. Şeytan falan. Neyse kalsın, bunlar hep satılacak zaten. Şimdi bir komple boşaltacağım bu karakteri. Ne var ne yok hepsini pazarımıza aktaracağız. Şu an sadece benim için önemli olan Sura karakterimin bir an önce Zodiac'a çıkması. Bunlar hep satılacak. Hemen Sura'ya aktaralım. Ninja'yı da getireceğim birazdan. Oradaki eşyaları da Sura'ya vereceğim. Şurada bir tane bizim ürpertici pet kitabı sandığı var. Onu da ileriki zamanlar şamanı dizince de açacağız. Belki içerisinden bir otuz günlük otopet çıkar. Süzen dursun. Hatta bir şamana bir ruh taşı okuyalım varsa üzerinde. Çünkü daha becerileri falan da gelişecek arkadaşlar. Bu uzun süre bir Zodiac Tapınağı'nda bekleyecek karakter. Hata dedi. İyi derecesine kadar düştük. Bayağı bir uzun işimiz var yani bu karakterlerle. E T P karakterlerin üzerinde de toplam bin altı yüz adet core oldu. Her karakterde dört yüz adet core Draconis var. Hedef her hesapta bin core. Belki daha da bu sayılar daha da artabilir. Şu anda hırsız eldivenlerinin bir dokuz günü kalmış. Ben hızlıca Ninja'nın eşyalarını da Sura'ya aktarayım. Pazarımızı bir kuralım. Şamanın da nalet kitabının bitmesine son bir kitap kaldı. Bu görevden sonra da şeytan hatırasına geçeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş da biyoloğunu bitirmeye çalışacağız. İki karakterin de bütün ormanlık eşyalarını pazara ekledim. Şimdi neler yapacağız? Kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bu eşyaları satacağız. Komple satacağız. Sura'yı öncelikle Zodiac için hazırlamam gerekiyor. Simya panelini tamamlayacağız. Bunu muhtemelen korları üstü attığımızda, yani E T P karakterlerindeki korlarla simya panelini dizmeye çalışacağım. Garanti zaten diziyoruz oradan gelen hasılatla. bin altı yüz kordan mitsi set rahat bir şekilde çıkıyor. En azından yakut ve elmasını çözeriz. onyx'i vesaire safiri de hallederiz. Yani paneli komple hallederiz oradan gelen hasılatla. Buradan gelen hasılatlarla da yapacağımız ticaretle ise eline güzel bir zodyak bıçak alacağım. altı yedisinde yirmi zodyaklı falan efsunlu, efsunlu bir silah bulursak onu almaya çalışacağız veya kendimiz basabiliriz. Titan dioksitler pazarda şu an düşük fiyatta satılıyor. Balator boss'undan dolayı. Bir de Ninja karakterinin nazar tılsımı var. O karakterimde ise sürgün için bir tane Sura karakteri dizeceğim. Bir de şöyle küpe var. O küpeyi de o karakter için bıraktım. Birkaç güne de o event'ı için Sura karakterimiz hazır olur. Ateşli itemler vesaire falan ayarlayacağım. yirmi üç won para var. Üzerimde şu an kaldığım yerden ticarete devam edeceğim. Ufak tefek al sat işlemine devam edeceğim. Dediğim gibi belki bir ufak simya denemesi daha olabilir. Pazarın üzerinden şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. İhtiyacı olan arkadaşlar olursa oyun içerisinde bana P M atabilirler. Muhtemelen videoyu attıktan sonra çoğu item satılmış olur. Şu hançer gerçekten efsane. Beni çok güzel bir şekilde idare etti ormanda. yirmi şeytan, on iki güç, üç kritik, otuz dört ort, elli beş won'a bence uygun. Rahat bir şekilde dokuza da basılabilir yani bu şu anki piyasada. Kasları da her şeyini pazara attık gördüğünüz gibi. Yani buradan güzel hasılatlar, yan wonlar bekliyorum. iki yüz won'a yakın bir eşyamız var pazarda şu anda. Hadi bakalım, pazarımızda oluşturduk. Satılmalarını bekleyeceğiz. kırk beş gün pazar süresi var, hatta kırk altı güne yakın. Tamamdır. Simyalarımız da bu şekilde. Hadi bakalım rast gelsin diyerek pazarımızı oluşturduk. İki tane on beş ateşli kask alıyorum. Sura kaskı bir buçuk won'dan. Satış fiyatım iki yirmi iki yirmi beş civarı olacak arkadaşlar. Yani bu kasklardan sonra şurada bir tane kask var. on beş ateşli, o geliyor. Bunları elli altmış M karla satacağım. Diğerini de hemen alalım. bir buçuk ondan da şunu alıyorum. iki yirmi beşten sallayacağım pazara. Üzerimdeki bütün parayı bitirmem gerekiyor. Pazarı fullleyeceğim. Biraz daha uygun item arayalım. Şurada elli M'den bir tane on ateşli şaman kaskı var. Onu alıyorum. Bir de yetmiş beş M'den vardı. Onu da alacağım. bir yirmi beşten atacağım pazara. En ucuz on ateşli bilezik iki on otuz yedi M. Bir tane buldum ben elli M'den. Ametist bilezikti sanırım. Aynen. yetmiş beş M'den daha doğrusu. Buldum arkadaşlar. Bunu alacağım. Ama üzerimde şu anda yank yok. Bunu alacağım. Satış fiyatım iki won olacak. Kızıl alev taşları şu anda pazarda kırk beş M'den satılıyor dostlarım. Ruh kemerlerin R sekizi hali piyasada şu anda sekiz won. Şurada bir tane dokuz won'a var. Hani sekiz won'a bunu alıp kızıl alev taşı attığınızda dokuz buçuk on won'a geliyor. Tabii ki kızıl alev taşlarında geçmeme olasılığını düşünürsek bu gayet uygun fiyata kurulmuş. Bunu alıp on won elli M'den satacağım. bir buçuk won oradan rahat bir karımız olacak. Böylelikle bir üzerimize dokuz won para kaldı. Buna da ufak tefek eşyalar bulunca pazarımızı bugünlük kapatacağız. Satışları bekleyeceğiz artık. Güzel satışlarımız olacak inşallah. Daha önce hiç sandık açımı yapmadım. Şimdi otuz dört M'den nemere sandığı toplayacağım. Neden toplayacağım hemen göstereyim sizlere. Biliyorsunuz ki bu sandıklardan tanrıların meyvesi drop'u var. Tanrıların meyvesi ise pazarda dokuz won'dan sadece bir tane var. otuz sandıktan bir tane alırız diye tahmin ediyorum. Şansımı deneyeceğim. Her şeyi denedik. Bir de sandık açalım. Bu videonun kapanışını da sandıklarla yapalım. Üzerimdeki dokuz won'u şimdi üzerimdeki dokuz won'u yanga çevirdim. Bugün simyadan güzel kar ettik. Bir de sandıklardan edelim. Ben sandıkları toparlayıp geliyorum. Birlikte açalım. Evet. Bütün sandıkları topladım geldim. Toplamda seksen bir açımlık nemere sandığı var üzerimizde. dokuz won on won'a yakın para verdik buraya. Şu anda nemere sandıklarının fiyatı pazarda otuz üç M ve otuz beş M arasında değişiyor. İstediğimiz buradan birkaç tane tanrıların meyvesi, titan dioksit falan istemiyorum çünkü pazarda şu anda otuz üç M, otuz beş M yani sandık fiyatına titan dioksitler satılıyor. Bayağı bir düşmüş. Yavaş yavaş başlayalım. İki tane verirse dokuz won kar ederiz. Bir tane verirse sandıkların parasını çıkarıyor. Hadi bakalım başlayalım. İlk sandıktan maalesef çöp aldık. Ben buraya müzik koyarım muhtemelen. Önemli bir şey çıktığı zaman gelirim dostlarım. İlk titan dioksiti aldık. Bir tane sandığın parası çıktı. İkinci titan dioksiti verdi. Yani hadi zarara doğru gidiyoruz. Evet. Bütün sandıkları açtık. Maalesef ki maalesef zarar ettik. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. İki tane de karanlığın sandığı vermiş. İki tane titan dioksit aldık. İki sandığın parası çıktı sadece. Yapacak bir şey yok. Her zaman kar edeceğiz diye bir şey yok biliyorsunuz. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Videoya bir like, bir yorum, bir de abonelik bırakırsanız sevinirim. Mobil telefonlarınızdan da ücretsiz olarak hype puanlarınızı verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.